Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, yani bugün değil de aynı gün içerisinde yapıyoruz. <laughs> Part 1'in devamını getireceğiz. Part 2'ye oyuncaklarımı ayırıyorum serisinin.
Ay. Bu kimin eli acaba?
<laughs> Gargamel'indir. Yok artık. 3 tane Şirin babam varmış arkadaşlar. Baksanıza.
Ha, burada şirinlerin bir yanı da. Yettim ben. Şey yaptım bu sefer
Bakın.
Bu kim tanımadığım için atıyorum.
attım he.
At. Ben de tanımıyorum. Evet arkadaşlar, 2 tane.
Bu büyüteç mi ne?
Buradan da bir tane.
Hiçbir şey göstermiyor.
Anne ya. Aa, bu Şirin babanın anne. Bakın Şirin babanın büyüteci. Ama 3 <laughs> tane yani. Hangisine baktıracağım? Bir tane böyle bileklik arkadaşlar takıyorum ben şimdi. Bu balinayı da atmayalım aynen. Ben bunu neyde kullanacağımı biliyorum.
Tamam canım.
Evet, şurada bir tane ayakkabı var ama eşini bulamadığımız için galiba atıyoruz. Annem dur, burada bir tane tarak vardı, attın mı?
Şu mu?
Yeşil tarak.
Şu. Al.
Ha evet. Evet arkadaşlar, böyle kırmızı ve yeşil. Burada da bir tane Monster High tarağı daha var. Bir sürü Monster High tarağım var.
4 mü?
Baksanıza şuna.
4 o zaman. Bayağı olmuş.
Baksanıza arkadaşlar şuna.
Olmuştur, biz zaten saat 12'de çay içiyorduk.
Anne şuna
Hı? O toka.
Acıktın mı?
bakarım. Yani bunu takacak mıyım?
Onu da, o balonu da ver sade.
Takarsın.
He.
Ama toka karışmış yani.
Yatacak mı çay?
Ver, tokalar burada. Buraya biriktiriyorum.
Yok, acıktın mı dedi sordum.
Hı. Evet, böyle şey var arkadaşlar.
Ha tamam.
Bunu da neyde <laughs> kullanacağımı biliyorum. Aa, şurada bir tane daha varmış. Bunu da kullanalım bari. Anneanne ne yapıyorsun ya?
Patlatacaktım ama.
Anneanne hayır, bu benim hakkım.
Senin hakkın
Bu miniş mi ne? Ne bu?
Ya bilmiyorum, hiçbir şey değil bence.
Atıyorum o zaman.
Ay.
Evet, şunu da şuraya atalım.
Balonu niye ben onu çöp atacaktım? Sen niye geri o yana?
<laughs> Arkadaşlar bakalım, bunun içinde bir şey olabilir.
Bu kimin kanadı diyecektim. Kırıkmış zaten.
Anne hayır.
Kırık kırık.
Boş ver. Evet arkadaşlar, bunu da bir şeyde kullanırız. Yani
Aha da Gargamel.
aa, bir tane daha vardı bundan.
Yok, ben görmedim.
Al şu da şeylerin gözlüğü mü ne?
Aynen.
LOL'lerin.
Şu kızın bacağı yok.
Gargamel'i de atalım.
Bu kızı atıyorum kafasını.
Çok yazık.
Ay hep beraber.
Hı hı.
Bu kızın da bacağı yok. Çocuğun. Kırılmış.
Aa, bakın sarı arkadaşlar. Çok güzel bir sarı.
Şunlar.
Anne bunlar boyamıyor. Hiçbiri boyamıyor bu
Yaşa,
Ver o zaman atalım.
simlilerin.
sağlıklı yaşa.
Ay hep beraber.
Sağlıklı yaşa şöyle.
Şu ne, toka mı?
Bunları da atalım.
Toka da atmışsın, öyle toka mı olur ya? <laughs>
Hayır, bunu niye atıyorsunuz? Bu su...
Toka o ya. Sokuşu falan değil.
Ya ama anneanne, ay anne bu da olur yani.
Nasıl takacağım onu tutturacağım acaba?
Ya.
İyi tamam.
Bu da arkadaşlar şeyin standı. Bakın. Böyle bu kolu turuncu, bu kolu da mavi boyuyor. Ama bu sadece kağıtta geçerli arkadaşlar. Şu legoları da koyuyorum. Bu ne diye sorarsanız da bu da merdiven.
Bu ayakkabının eşi.
Ben bunu ilk başta şöyle şeyler sanmıştım.
Aha size bir şey <laughs> getir. Yeni
Çöp arkadaşlar bunlar.
İkisini birleştirip bir kutu yapalım. Birini başka bir şeyde kullanırız.
Ha. Dedim ya sana işte bunu patates şeyi falan yapabilirsin diye söylemiştim ama istiyorsan bunu
Hı. Hı.
Bakın.
buraya koyak.
Dur anneanne, belki bunları istemiyorum. Nereden biliyorsun?
İyi ol istemiyorsan ha.
Evet arkadaşlar, bakalım buradan.
Şu satranç destesiymiş.
Bu boyudur. Atalım. Buradan da yüzük tabii ki. Yelpaze.
Şu şeyde
Bu da bulmaca işte. Onun gibi bir şey.
şunun da kolu başı kırılmış ama
Bu da çöp anneanne. Bunu da al.
bu kalsın mı? Kol bacağı kırılmış, yamulmuş.
Buna evet diyebilir miyiz acaba?
Deme bence.
Bence de yani. Bu da kalem arkadaşlar. Play-Doh'dan yine. Bunlar da kalem. Ay,
Kalemleri oraya atma.
kaç kere söylemeliyim.
Şu kalsın mı?
Bu kalsın.
Kalsın o.
Bu kalsın.
Gerçi sağlam
Şunu atıyorum.
Kalsın. Kalsın.
Bunlar yazmıyor çünkü.
Evet, onlar yazmıyor. Bunları alıyorum. Evet arkadaşlar, şuraya koyalım.
Neyse atayım mı şöyle
Arkadaşlar galiba biz en son bunu açıyorduk.
Bitmiş, tüyü bitmiş kalsın ya. Tüyü bitmiş.
Aynen.
Şu poşetler şey kullanalım.
Aa, şurada bir tane daha ayna var galiba arkadaşlar. Bakın ayna çok güzel.
Misketler kalsın.
Evet tabii ki de. At şuraya.
Beşiktaş oynarız.
Bakın arkadaşlar. Aa, bir tane de kepçe.
Kaplumbağalar da kalsın.
Şurada bileklik galiba. Takalım mı? Aman atalım mı? Takalım mı?
Takalım.
Alın.
Eteği verebilir misin anneanne? Hı.
Buyurun.
Ay gerçekten çok yoruldum.
Şu araba.
Ay çok tatlış. Bakın arkadaşlar, bir tane minyonlu. Çok az kalmış bulmamıza galiba. Bunu buraya çevirirsek oluyor. Aa evet arkadaşlar, bakın deneyelim. Anne sen bir beni tutar mısın?
Seni tutarım.
Çünkü galiba buldum. Şöyle de bunu da çeviririz.
Tam oldu işte galiba.
Hayır şimdi oldu. Heh, bakın arkadaşlar, çünkü bu tarafı yeşil, bu tarafı da kırmızı. Burası beyaz. Bakın renkleri de uyumlu. Buranın renkleri de uyumlu.
Heh.
Çözdük. Bunu da koyalım.
Bir daha böyle biriktirmiyorsun.
Bunu da.
Daha ben size iki poşet daha getireceğim.
Getir oturmuş gene. <laughs>
Al şu tokaları götüreyim.
Evet arkadaşlar, annemin elinde de bir sürü şey var.
O tokalarını bence o çantanın içine yıkansın.
Şunu da abaküsümüze koyuyorum.
Şunu ha, o çantası da yıkansın belki.
Oo arkadaşlar bakın iyi.
Denize menize giderken öyle bir şey lazım olur.
Şu da iyi.
Şu arkandakini de alaydı. Şu da şeyin, ayının şeyi.
Durun bir dakika. Şu da iyi.
<laughs> Ayı. <laughs> Aklıma erdiremedim adını. <laughs> Bunlar da he,
Pofti'nin şeyi miydi?
Aynen. Evet arkadaşlar puf.
yıkansın yıkansın ver de annen yıkasın onu.
Ah, tamam.
Ha, orada tokalarım var, onları da yıkasın.
Ay.
Yerde.
Elinde ne vardı anne?
Şu halının üstüne koy kuzum.
Evet arkadaşlar bunun içinde. Tamam o zaman anneanne yer değiştirelim.
Kopişin kuş.
Anneanne ya. Aa bak beyazın beyazı sana şey olsun.
Tamam, bu da bana hediye olsun.
<laughs> Evet arkadaşlar biz en son bunu açıyorduk.
Ay.
Çünkü kamerayı tuttuğum için hiçbir şey çıkmadı. Sen olsun beyazın beyazını koyarsın. Anneanne ne yapıyorsun ya? Bakın arkadaşlar şöyle.
Çorabı yırtılmış.
Ay ben bunları niye buraya attım? Buraya koyalım. Böcek çıkacak en sonunda bunun ya. Bunun içinden. Evet bunu da koyalım buraya. Şöyle top var arkadaşlar. Zaten bizim...
Dayın bir ara yeter yeter.
Aa baksanıza arkadaşlar şöyle. Sen kendi telefonunu arayamıyor musun?
Yok.
Ay.
Dayın sen ara duyuyordum. Kalkınca ben arasın dedi.
Bakın arkadaşlar. Bu ferahlatıcı.
Ay.
Oo, neden çalışmıyor?
Yeleğimi gözledim de demek orada.
Yatak odasında dur getiririm.
Ha, orada bırakmışım sırtını şurada.
Buna.
Allah.
Bunu da başka bir zaman yaparız artık.
Tamam onu çekme zaten bunu.
Aa arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yok artık.
Yok arkadaş.
Evet arkadaşlar bir tane Lego daha.
Şu alışveriş çantası olur.
Olur he.
Bunu istemiyorum. O zaman ne yapayım?
Şu poşeti. Bunu mu kullanacağım?
<laughs> Burada şey var.
Şunu bence bunu da istemem daha. Oluyor mu kafana zaten daha? Olmaz herhalde.
Olur anne ya.
Şu mor çoraplarını vereyim yıkayayım.
Aa bakın arkadaşlar otobüs. Otobüs.
İşte Legoların parçası.
Otobüsümü buldum.
O da boyunluk ben ördüydüm. Saç şeyi gibi takıyoruz. Onu da yıkayalım.
Ama şeyi yok.
Neyi?
Tekerleği.
Bak şu süsleri de asabiliriz cama bazılarını.
Aa evet olur. Aa evet arkadaşlar gerçekten keyfim çok yerine geldi şu anda.
Şu çalışıyor mu ki?
Bunun elbisesi yoktu arkadaşlar.
Yok çalışmıyor. Ses şeyi çalışmıyor da.
Hayır anneanne bunu atma. Öğretmen yeni konumuz daha, yani daha yeni hayat bilgisinde şu konuya geçtik.
Tamam şey o tarafa koydum.
Aa Barbie'm bakın arkadaşlar.
Aha Barbie'ler hepsi burada bak. Kim bilir öteki kız nerede kaldı?
Of anneanne onlar sahte. Bunu da koyalım.
Öyle mi? Bunlar atıyor mu sahte diye?
Evet arkadaşlar şöyle.
Kalıyor mu? Atıyor mu?
Benim zaten bir sürü sahte bebeğim var.
Allah Allah.
Aa bakın arkadaşlar.
Bebeğin ayağını bacağını yemişsin. Sahte olsa ne olacak? <laughs> Gerçek olsa ne olacak?
Elbisesini kullanırım belki. Aa anne bak senin hani bir tane pijaman vardı ya, işte onun şeyini bulduk.
Evet. Göz kapatma şeysi. Uyku bandı.
Evet arkadaşlar bunu da baktım.
Şunu atalım mı?
Islak dökülüyor, at gitsin.
Hmm.
Aa bakın kalemleri, bulduğumuz kalemleri buraya koyabiliriz. Hani kalemler çıkıyordu ya arasından.
Aha bir sürü kalem al.
Anne kalem işi sende.
Çalışıyorsa.
Tabii ki de çalışıyor. Bunlar benim canım kalemlerim. Aa bak işte dudak dediğimiz buydu. Evet arkadaşlar.
Bunu da
Şapkamı
Buraya koyalım.
çıkarmış, kemirmiş.
yemiş. Bu senin.
Hayır ben yemedim bir kere. Onları ısırıp koparıyorum.
Aa bak burada da Lego'nun parçaları var.
Al.
Ay anneanne ya.
Evet o senin şapkan işte güzel.
Bakın arkadaşlar bir tane daha taç bulduk.
Buna da kafa.
Ay. Şöyle.
Silgi, kalem.
Gerçekten şurada bir tane yüzük var. Tamam bu kelebekli diye atıyorum.
Bu evinin parçalarıydı. Dayısının aldığı. Bir de bunlar evin parçaları mı?
Hı hı.
Atalım mı?
Atalım artık onları.
Hayır atma anne onları.
Neyi?
Kağıtla ne yapacağım?
Ev değil bu. Bu ne? Yapışkan şey mi?
Evet. Diğerini de alayım.
Hı. Silgi, 1000 tane silgi var.
Evet arkadaşlar bunları da birleştirebiliriz. Şöyle koyalım.
Bunlarla müzik yaparız ha.
Aynen. Müzik dersine falan. Evet. Bakın arkadaşlar Lego'dan böyle içecek yapabilirsiniz.
Bu nedir?
<laughs> Ay, arkadaşlar minibüsün tekerlekleri gitmesi iyiydi. Aa anne baksana şurada alayım bunu da alayım bunu da alayım. <laughs>
Al al aman aman.
Evet arkadaşlar bu bir köpek. Atıyoruz.
Al sarı bunu.
Anahtar atıyoruz.
Aa, bakın arkadaşlar bu da sarı kalem atıyoruz.
Kızım bacaklarını ne ettin acaba?
<laughs> O birazcık uzun hikaye diyebiliriz.
Öyle mi?
Bakın arkadaşlar bu da koltuk. Şurada da bir tane koltuk var.
Bunu ne zaman yaptınız acaba?
Hı, bu da.
Yok anne, hani bunu Hilltown'da sen beni bir tane eğlence yerine götürmüştün ya.
Hmm. Şunu dolaba asabilir.
Ha bunu.
Aman dolaba diyorum.
Ha, bunu sana yapmış ha.
Ha, evet.
Salih yapmış da daha duruyor benimki. Aha şu bilekliğim.
Aa, bakın arkadaşlar bir tane daha bileklik var. Ve bilekliklere doymadık diyebiliriz.
Kafası.
Şöyle. Böyle birazcık birleştirmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar bir sonraki bölümde de görüşmek üzere.
Bunlar şey mi? Ayrı ayrı böyle parçaymış.
12 dakika oldu, yeter artık.
Onu Legosunu parçaladı şu arabasını.
Görüşürüz.